Diyarbekirspor'a bir ligden stoper. T L F ikinci Lig Kırmızı Grup ekibi Diyarbekirspor, T L F birinci Lig temsilcisi Bandırmaspor'dan deneyimli stoper Fırat Arıkan'ı transfer ettiğini açıkladı. Onursal Başkan Feyzi İlhanlı ile sözleşme imzalayan otuz bir yaşındaki stoper, Bolu'da başlayan ikinci etap kamp çalışmalarına katıldı. Diyarbekirspor, şampiyonluk hedefiyle hazırlandığı sezonda kadrosunu güçlendirmeye devam ediyor. Yeşil Kırmızılı Kulüp son olarak T L F birinci Lig ekibi Bandırmaspor'un başarılı ve deneyimli savunma oyuncusu Fırat Arıkan'ı renklerine bağladı. Kulüp Başkanı Turan İlgin, bu transferle savunma hattını güçlendirdiklerini belirterek üç transfer daha yapmayı planladıklarını söyledi. İlgin, takımımız ikinci etap çalışmaları sonunda ligin ilk haftasında yapacağı maç için Çorum'a gidecek. Şu ana kadar kaliteli takviyeler yaptık. Güçlü bir kadro oluşturduk. Biri orta saha olmak üzere üç transfer daha yapacağız. Görüşmelerimiz sonuçlanmak üzere. Bu konuda gerek Onursal Başkanımız Feyzi İlhanlı gerekse bizler yoğun çaba harcıyoruz. Her şey güzel olacak Diyarbakır'ımız için, dedi.